Hayatınızı kolaylaştırmak için tasarlanan MyRenault uygulaması, yaklaşan bakım işlemleri gibi aracınız hakkındaki tüm önemli bilgileri öğrenmenizi ve akıllı telefonunuzla etkileşimde kalmanızı sağlar. Akıllı telefonunuzun konumunu belirleyebilir, menzilinizi, sayıda başka özellikleri gerçekleştirebilirsiniz. MyRenault uygulamasının tüm özelliklerinden faydalanmak için uygulamayı App Store veya Google Play'den akıllı telefonunuza indirin. Uygulamaya bağlanmak için Kaydol seçeneğine tıklayarak hesabınızı oluşturmanız için istenen bilgileri girin. Daha sonra kaydınızın doğrulanması için Renault'dan bir e-mail alırsınız. Uygulamaya geri dönerek oturum açmak için e-posta adresinizi ve şifrenizi girin. Yapmanız gereken tek şey araçtayken arabanızla senkronize etmek olacak. Bildirim merkezini görüntülemek için bu düğmeye basın veya ekranı sağa kaydırın. Kullanıcı profilinizi oluşturmak ve yapılandırmak için bu simgeyi kullanabilirsiniz. Öncelikle aracınızı uygulamanızla senkronize edebilmeniz için MyRenault hesabınızı bağlayın. Senkronizasyon sırasında uygulamanızın telefonunuzda açık olmaması gerektiğini unutmayın. MyRenault hesabınızı seçeneğine tıklayın ve oluşturduğunuz MyRenault oturum açma bilgilerini girin. Ardından Bağla seçeneğine tıklayın. Aracınız artık MyRenault uygulamanıza bağlıdır. Senkronizasyon tamamlandıktan sonra MyRenault uygulamanızı açtığınızda artık aracınızı e-garajınızda görebilirsiniz. Menzil bir araç verilerinize uygulamanızdan erişebilirsiniz.